Avrupa Yakası niye bitti? Yani siz tamam mı dediniz?
Avrupa Yakası'nı biz bitirdik. Yani 6. sezondu, 190. bölümde bitti. Ben dedim ki benim artık Burhan Altıntop'a, Aslı'ya, şuna buna yazabileceğim bir hikaye bence kalmadı. Engin artık çok yorulmuştu. Ben çok yorulmuştum. Kanal ve hala birinci oluyorduk. Kanal ne diyeceğini şaşırdı, sağ olsunlar, çok ısrar ettiler vesaire ama yapmak istediğimiz başka işler vardı artık. Yoksa sonsuza <laughs> kadar sürebilirdi Avrupa Yakası ama 190 bölüm şanıyla şerefiyle bitirmek bizi daha mutlu edecekti. Belki devam etseydik eski hevesimiz olmayacaktı, eski kalite olmayacaktı, dolayısıyla daha heyecansız çalışacaktık filan. Bu işi de onun için yapmıyoruz ki biz, yoksa memur olurduk. Yani başka hikayeler anlatmak için yapıyoruz ve yani hevesli olduğumuz şeyleri yazabiliyoruz ve oynayabiliyoruz. Onun için de hiç düşünmedik. Yoksa Burhan Altıntop'un filmi de olurdu 25 tane filan.
Ben bugün Atay'la konuştum.
Olabilirdi. Hı.
Onun da bu arada Ocak'ta geliyor filmi.
Evet, Ocak'ta onun da Bursa Bülbülü Disney Plus'ta.
O da Disney Plus'ta. Evet, önümüzdeki ay Atay'ı da burada konuk edeceğiz.
Hı hı.
Ata'nın Avrupa Yakası ile ilgili şahane bir sözü var. Şimdi burada tam metni okuyayım istiyorum ama hepimiz için kırılma noktası diyor Avrupa Yakası için.
Hı. Doğru.
Ya gerçekten öyle. Şimdi düşünüyorum ben Engin Günaydın, Ata Demirer, sen tabii ki, Peker Açıkalın, Tolga Çevik.
Hepimiz için. Tabii, hepimiz için. Tabii.
O kadar çok isim var ki yani Avrupa Yakası'yla bunların hepsi tabii kendi şeyleri, kariyerleri olan insanlar ama Avrupa Yakası'ndan sonrası bambaşka bir şey hepsi için.
Evet. Tabii, tabii. Evet. Yani açıkçası Avrupa Yakası o kadar düşük profilli ve ümitsiz bir proje olarak başladı ki.
Hadi canım.
Valla ben yazdım ilk 3 bölümü. Böyle Plato film sen bize bir dizi yaz falan demişti laf arasında Sinan Çetin. Ben de aa yazayım dedim. Ve yazdım. Sonra Sinan da unutmuş onu söylediğini. Ha dizi mi yazdın öyle mi? Ha biz dizi mi yapıyoruz falan dedi. İşte Hakan Algül geldi, Atilla Aslan geldi, uygulayıcı yapımcımız filan. Kanala götürdük. Ben o arada gag yapıyorum ATV'ye. ATV baktı, dedi ki Gülse sana söylemeye de kıyamıyoruz ama bunu kimse seyretmez.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Dedi ki çok AB grubu bir iş. Çok tatlı, biz seyrederiz ama seyircimiz bunu seyretmez. Bizde sert baba isterler, acı çeken anne isterler. Sen böyle Nişantaşı'nda oturan derli toplu bir aile yazmışsın. Yani neyi seyredecekler burada filan. Ben de yırtınıyorum ya, ben senaryo yazmayı biliyorum. Okulunda okudum. İki kardeşin çatışması, bak abi kardeş seyretmiyorlar mı böyle şeyleri filan. Dediler ki senin güzel hatırın için Gag'ı da çok seviyoruz. 7-8 bölüm gidelim bakalım. Zaten yaz gelecek. Zaten bütçe de o kadar ufaktı ki. Yani o arada yine böyle bir kriz durumları vardı ülkede. 2002 bu. 2003, 2003, 2004. Yani o böyle 2001 krizinden hala çok çıkılmamış bir dönem ve küçük bütçeli işler tercih ediliyor.
Daha çıkılamamış.
Bütçemiz de o kadar küçüktü ki yani. Komik bir bütçeydi Avrupa Yakası. Dediler ki hadi senin güzel hatırın için koyalım bakalım, belki seyreden olur filan. Hemen birinci olduk biz birinci bölümden. Yani kanal da şaşırdı. Ben reyting bakmayı bile bilmiyordum. Dedim ki güzel mi reytingler? Birinci oldunuz filan dediler. Aa çok güzel çok güzel filan dedim. İkinci bölüm düştü reyting. Dedim ki aa bak haklılarmış. Meğer milli maç varmış o gün. <laughs> Aynı saatte. <laughs> Üçüncü bölüm yine birinci oldu. Sonra hiç AB grubunda ikinci olmadık bir daha. 190 bölüm.
Ama orada mesela Burhan sonradan girdi değil mi?
Tabii Engin 3.
İdari İşler Müdürü olarak girdi.
sezonda girdi.
Tabii.
57. bölümde falan girdi aslında. Öyle hatırlıyorum. 57. bölüm olması lazım.
O nereden geldi mesela? Yani Burhan Altıntop karakteri sana yine tahin helvası, kahven ve o duvar. Orada nereden geldi bir anda?
Ya bu karakterlerin nereden geldiğini hiçbir zaman insan anlatamıyor ki. Yani normalde o kadar berbat bir insanın benim içimden çıkmaması <laughs> lazım. Yani o karakter özelliklerin hiçbiri inşallah bende yoktur. Fakat herhalde derinlerde bir yerde de var ki bir yerden de çıkıyor. Aslında hani bu karakter kim falan diye hep sorulur ya, kim bu bilmem kim mi falan. Hayır, hiçbir karakter hiç kimse değil. Aslında tanıştığın, tanıdığın, birilerinden dinlediğin, arkadaşının arkadaşı olan, kafede yan masada kulak misafiri olduğun, sohbette duyduğun bir sürü insan, %30'u 40'ı oluyor karakterin, gerisi tamamen hayal gücü. İnşallah da Burhan Altıntop gibi gerçek bir insan yoktur ama ondan sonra neler gördük biz. Neyse, Burhan <laughs> ne tatlı adammış diye.
Burhan'ı çok aradık biz. Biz Burhan'ı çok aradık ya. Keşke Burhan olsaydı dedik ya.
Yani bir yerlerden çıktı ama tabii burada Engin'in olağanüstü mü desem, olağan dışı mı desem performansının da ayrıca hakkını vermek ve bunu da ayrıca konuşmak gerekir.
Kesin tabii.
Bir komedi senaristiyle oyuncu yakın çalışınca, birbirini çok iyi anlayınca ve sırt sırta verince çok güzel şeyler çıkıyor ve ben Engin dahil olmak üzere çalıştığım aşağı yukarı herkeste de bu kimyayı yakalamaya çalıştım ve çoğu arkadaşımla da bu oldu ve çok güzel şeyler çıktı.
Gülse, şimdi bu isimlere bakıyoruz. Bu Avrupa Yakası'nda işte Jet Sosyete'de,
Yalan Dünya'da.
Yalan Dünya'da, özür dilerim bir anda hatırlayamadım. Oradaki isimler acayip acayip. Şimdi şey gibi, Yılbaşı Gecesi gibi, yani Şampiyonlar Ligi.
Evet.
Hatta o dönemin daha da yani büyük isimleri. Şimdi bunları bir daha bir televizyon dizisinde bir araya getirmek çok mu zor?
Yo, bence değil.
Yani parasal olarak çok mu zor?
İşte
Biraz önce bahsettiğiniz o minutaj meselesi açısından çok mu zor?
ha, televizyon dizisinde diyorsun.
Bir sürü soru açısından yani konvansiyonel anlamda Gülse hadi ben bir dizi yapıyorum dese
Bunu bilmiyorum.
çok ütopik bir şey mi acaba?
Şöyle bir iyi tarafı var. Sitcom olursa aslında minutaj çok yüksek de olsa 4-5 günde çekimi yapabiliyorsun. Bilmiyorum yani, herhalde 140 dakikayı biz bir 4 günde çekebiliyorduk. Çok sabahlıya sabahlıya. Ama galiba artık sitcom da yapmam diye de düşünüyorum. Yani gerçek mekanlar kullanırım, daha farklı bir komedi olur, gülme efekti olmaz, biraz daha gerçeğe yakın bir yerden bakarım diye düşünüyorum. Ama onun da kolayı bulunabilir. Yani öyle bir stüdyo yaparsın ki kimse oranın dekor olduğunu anlamaz. Gerçek mekanlar gibi. Ya sıkıntı biraz televizyon seyircisi, artık ölçülen televizyon seyircisi Avrupa Yakası'nı, hatta Yalan Dünya'yı izleyen seyirci değil. Artık o seyirci ölçülmüyor reytinglerde. O kadar dramatik bir fark var ki ben şu an düşünüp inanamıyorum. AGB zamanında Avrupa Yakası'ndaki AB grubu ölçümünde annenin ve babanın üniversite mezunu olması gerekiyordu. İşte haftada, ayda belli bir sayıda tiyatroya gitmen gerekiyordu, işte sinemaya gitmen gerekiyordu, işte yılda birkaç, yani AB grubuna girmek o kadar zor bir şeydi ki, yani kültürel ölçüler vardı. Sosyokültürel ölçüler vesaireler vardı. Şu an galiba evinde bulaşık makinesi varsa AB grubuna girebiliyorsun. O zaman da televizyonun zekası, anlattığı hikayeler, hikayeci olarak gelişmen, oyuncu olarak gelişmen biraz duruyor. Yani televizyon biraz daha kolay anlaşılır şeylere gidiyor. Onun için ben yazmakta zorlanabilirim. Evet, birçok arkadaşım artık dijital platformlara çalışmak daha konforlu bir şey. Daha iyi çalışılan işler oluyor. Yani her hafta o her hafta koşturması olmuyor. Film gibi 8 bölüm çalışıyorsun, senaryo bitiyor, revizyon yapılıyor, daha rahat çekiliyor, daha rahat montajlanıyor vesaire. Birçok arkadaşım dijitalde olmayı o açıdan tercih edebilir.
Bir de şey açısından da zor galiba ya. Yani Türkiye'nin şartları itibariyle de zor. Yani şimdi Avrupa Yakası deyince benim aklıma şey geliyor. Yani Cem geliyor mesela. Levent Üzümcü. Muhteşem bir oyuncu. Yani ben insan olarak da bayılırım.
Tabii ki.
Kendisinde hastasıyım ayrı. Ama şimdi mesela Levent Üzümcü'yü Avrupa Yakası'nda hadi gel ATV'de oynat.
Ben de. Ya öyle dengeler de var. Öyle dengeler de var.
Yani oyunculuk, yetenek falandan ziyade bir de kamplaşma falan filan meseleleri de girdi.
Tabii.
Oysa baksan ne müthiş oyuncu, ne şahane dersin.
Öyle şeyler de var. Kesinlikle.
Tabii ki fazlasıyla hak ediyor ama oralar da zor yani.
Doğru. Öyle şeyler de var.
Sadece ben hani Levent Bey için söylemedim.
Onlar da zor.
Yani bir sürü isim için oraya uyar, buraya uymaz. Saçma sapan bir sürü şey var yani.
Doğru olabilir. Birçok hikaye için de bu geçerli olabilir.
Tabii.
Hiç eskiden aklımızın ucundan geçmeyecek şeyleri gönderme zannedebilir insanlar. Kaldı ki Jet Sosyete'de bazen <laughs> oluyordu.
Tabii.
Ben onu hakikaten sıradan komik bir replik olarak yazmışım.
Twitter yıkılıyor. Aa, duydunuz mu? Bak oraya gönderme filan. Aa, gerçekten değil. Hiç aklıma gelmemiş öyle bir şey.
Ama Twitter'ın zaten yıkılası var galiba ya.
Twitter evet artık biraz Twitter'ın psikolojisi pek iyi değil ya.
Yani ülkenin bütün öfkesi bence oradan akıyor. Nasıl oluyorsa bilmiyorum ben yani.
Evet, çok ciddiye alınacak bir yer olmaktan biraz çıkmaya başladı.
Ben